Turnuva yapıyoruz. <clears throat> Bakalım kim yenecek turnuvayı. Finalde olana videomu katılacak. Olmadı. Niye de ben? Kerem net gelebilir ama. Bekliyoruz artık. Gel, geldi. Ve bakalım gol geliyor mu? Kerem finalde bu arada arkadaşlar. Bu videonun kazananı şeyde arkadaşlar, videomda olacak. Sakın bu arada şey olmasın. Yenilmeyelim kendi turnuvamızda da. Direkt gol. Devam ediyoruz arkadaşlar. bir bir şu anda. Şu anda iki gol atan kazanıyor. Olmadı. Bakalım kim yenecek turnuvayı. Devam. Hadi be. Vallahi yakın oluyor. Hadi bakalım iki olsun benden. Gol iki oldu. Kahve bir ara iki yaptı. Comeback'teyim. Hadi bakalım bir gol sonra kazanıyorum.
Ve gol. Fin bir bakalım şimdi. Şimdi ben de Kerem. Uf, kötü oldu o. Final. Bakalım kim yenecek? Bakalım. Ben mi yeneceğim? Kerem mi yenecek? Arkadaşlar daha demin depolama olduğu için onu yapamadık. Olmadı. Dın dın. Dın dın. Kazanan videomda ben kazanırsam yine videomda olacak. Onlara şaka yapacağım. Ve bir sıfır oluyor. Kerem'den gol yiyoruz. Devam. Diyor. Evet olsaydı şimdi söylerdim. Evet turnuva da kötü oynuyor ama. Uuu. Gole bak. Bunu nasıl yedim ben ya? Neyse. Böyle. Hadi bakalım. Biz şimdi söyledik. Kerem'i bekliyoruz. Yetişmesini bekliyoruz hadi.
Bence Ahmet seçecek. Ha, neyse daha iyi. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Beni.